4. Sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 49 Hecce Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı Cevapları. Hecce Yayınları sayfa 49. Herkes için eşitlik. Çok uzak bir ülkedeki insanlar eşit haklara sahip bir şekilde yaşıyormuş. Ülkede bir problem çıktığında yasalar devreye giriyor, suç işleyenlere gerekli ceza ayrım gözetmeksizin uygulanıyormuş. Bir gün genç bir adam bir başkasının eşyasını izinsiz kullanmış. Bu eşyayı kullanırken onu bir çocuk ve babası görmüş. Genç adam, çocuğun babasına "Lütfen beni şikayet etme. Daha çok gencim, önümde uzun bir hayat var. Ceza almak istemiyorum. Hatamı fark ettim. Özür dilerim. Ceza alırsam gelecekte başka problemlerle karşılaşabilirim," demiş. Çocuğun babası gence acımış. Tam onu şikayet etmekten vazgeçeceği sırada çocuk, "Baba, bizim ülkemizde herkes eşittir. Eğer bir kişi bir suç işliyorsa cezasını herkes gibi çekmelidir. Onu şikayet etmemen yasalar ve kurallara uygun olmaz," diyerek babasını uyarmış. Çocuğun babası çocuğunun haklı olduğunu söylemiş. Genç adamın yasalar önünde herkes gibi eşit bir şekilde yargılanması için gerekli yerlere başvuru yapmış. Aşağıdaki soruların yanıtlarını metinden hareketle defterinize yazınız. Birinci çocuğun babası gencin hatasını affetme ya da görmezden gelme konusunda yetkili olabilir mi? Cevap: hayır, çocuğun babası yasal olarak bu tür suçları affetme ya da görmezden gelme yetkisine sahip değildir. Yasalar ve adalet sistemi bu tür durumlar için belirlenmiştir. İkinci, başkalarına karşı işlenen suçları görmezden gelmek ya da hak kaybına uğrayan kişi adına onu affetmek uygun bir davranış mıdır? Cevap: hayır, başkalarına karşı işlenen suçları görmezden gelmek ya da onları affetmek adaleti sağlamaz ve kuralların önemini zedeler. Üçüncü, yasalar önünde genç yaşlı, kadın erkek demeden herkesin eşit olması neden önemlidir? Cevap: yasalar önünde herkesin eşit olması, adaletin sağlanması ve toplumsal düzenin korunması açısından önemlidir. Bu sayede toplumda güven ve huzur ortamı oluşturulur. Etkinlik zamanı. Bu etkinlik ile dünyadaki eşitsizliğin son bulması için düşünce üreteceğiz. Dünyadaki her insanın eşit olması için neler yapılmalıdır? Konulu bir kompozisyonu defterinize yazınız.
Yazdığınız kompozisyonu arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Dünyadaki her insanın eşit olması için eğitim sistemlerinin kucaklayıcı ve adalet odaklı olması gereklidir. Bu sayede farkındalık yaratılabilir ve önyargılar azaltılabilir. Ayrıca uluslararası düzeyde adaleti ve eşitliği teşvik eden politikalar ve düzenlemeler oluşturulmalı. Tüm bireylerin hak ve özgürlüklerini koruyacak ve destekleyecek yasalar güçlendirilmelidir. Bir sonraki derse hazırlık eşitlik ve adaletle ilgili bir haber, hikaye veya görsel vb bularak bir sonraki derse getiriniz. Getirdiğiniz materyalleri ders bitiminde inceleyiniz. Cevap: 4. Sınıf Hecce Yayıncılık İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı sayfa 49 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.